Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, şöyle bir şeyimize bakalım. Şimdi hmm, bug olacaktı, bug'a girmiş. Ha, şimdi düzeldi. Evet abi. Ee, gördüğünüz gibi ben kendime böyle bir hesap açtım. Tomar yedi yüz elli üç diye. Ee, ben kod olmuş muydum? Yok, olmamışım. Ya da çıkmış mıydım? Bilmiyorum, kafam çok karıştı. Evet, kodumuz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Bugün sizlerle beraber Brawl Brawl Pass'ta e, şunu alacağız. Yani Brawler Box'u, yani e, savaş kutusunu ve bugün iki bin kupa olacağım. Yani ben iki bin kupa kasacağım. Olduğumda saydı. Dynamite oynayabilirim. Evet, hemen hızlıca e, Jesse'yle bir maç atalım. Ve onu da on rütbe yapalım. Abi yani aylarca büyük kutular ve mega kutular açtım. Abi internetimi hemen abi ölmedim. Öldü. Dışarıdayım, internet. İnternette az diyecektim. Adamlar genç. Abi ya siz nasıl kullanıyorsunuz? Şuna bak. Nasıl olmuş? Ananı babanı. Abi. Yok. İnternetten oynanmıyor. Şöyle bir tane alacağım telefonu var ya. Abi kolpa. Hı. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Selam. Selam kanka, selam. Sılımı. Selam.
We can do this!
Yeah. İnşallah çıkar. Yok, çıktı. Neyse. otuz beşte. Gale. Şuradan Brawl Pass'ı elmasım olsaydı yüz yetmiş elmasım direkt açardım. Brawl Pass.
Hmm. Küçükten en küçükten büyük. Nasıl kuracağız? Abi şurada benim kuzenim e, adı Remzi açmıştı bir klan, neydi? Fan B M W miydi? Bir bakalım. Evet, Fan B M W. Leon dört yüz elli üç. Kupa. Kim bu ya? Member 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 member. Bu President. Bu başkan yani. Şu da benim kurduğum hesaplardan biriydi. Ee, Topi Topi adında. Ne bir <clears throat> Bakalım. Ee, evet. Bir maç atalım gidiyor. Kazanabilirsek. Oh, kafam. Pro Crouching. Red Dragon Jess, yani kırmızı ejderha Jess. Pro. Oğlum şurası ne yapıyorsun? Deli misin? Kanka şurada pusalım, gel. Gel lan. Abi salak mı bu ya? Hadi. Hadi Sprout. Abi ya. Yok. Oğlum niye böyle ya? Abi niye adamın üstüne gidiyor? Sende de mi çeki var da gidiyor? Bu salaklarla oynayacağım. Zor oldu gerçekten. Yani abicim maçlar çok zor. Zor karakterlerim de yok zaten. Abi direkt taktik şu. Pusacağınız. Biri sizden zayıf gelirseydi önüne çıkıp öldüreceksiniz ve gene pusacaksınız. Taktik bu.
Mesela ben bu ya da Rosa'yı alamam. Alamam. Ana nişancı Jackie otuz taşa satılıyordu. Keşke ben de alabilseydim. Abi benim eski hesabımda zaten e, altmış taşa yakın bir şey vardı ya. Keşke silmeseydim ya eski hesabımı. Siz de biliyorsunuz sanırsaydım. Leon, onun adı Leon'du. mister P vardı, Mortis Jane vardı, Tara vardı. Yani bir tek efsaneler kalmıştı. Ee, bir de bir iki gizemli kalmıştı. Bye. Bu gel lan. Gel lan. Oğlum ne babam? Oğlum ne oldu lan? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Kime? Böyle zaferimizi alıyorsunuz. Size en son yaptım. Hadi bakayım. Kaç tane karakterim var? Ee, on rütbede. Bulmam beş rütbede. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Yani ne?
Move those
Hatta Brock'u da yapayım. Yapabilirim. Taktiki zaten göstermişti. Pusuyorsunuz ve bekliyorsunuz. Pusucu.
It's time to level up.
İnşallah kimse bizi görmemiştir. Oğlum bu Rico nereden çıktı? Rico aşağıdan saldırıyor. Jack de yukarıdan. Yani ben de. Arkadaşlar ben Brock'u on rütbe yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk birinciliğimi aldım. Bakın on rütbe aldım. Yok, ben daha birin, daha bir birincilik alıp geliyorum.
Yok, durmam. Evet arkadaşlar, ikinciliğini alarak Brock'un rütbe yaptım. Gerçekten zorluydu. Ve bin sekiz yüz elli kupaya ulaştık. kırk dokuz ama elli sayalım. Bir kupa fark. Yani dediğim gibi ben Dynamite alabilirim. iki bin iki bin kupaya kasarak kasarak. Uzun zamandır da video gelmiyordu. otuz taş veren Brock'a yüz otuz dokuz. Abi Jacky zaten seksen taş yapıyor. seksen e, ve otuz e, ne kadar yapıyor? yüz on değil mi? Evet. yüz on sanırsam. Evet. Buna da yirmi dokuz taş mı vereyim şimdi? Sik. Neyse. Ee, ve ben de burada videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın ve bay bay.